Kaç Akıncı yılda kaç tane üretiliyor? Ne kadar satıyoruz? Hangi ülkelere satıyorsunuz? Böyle bir işin ciddi bir ihracat boyutu da var çünkü. En çok hangisi talep görüyor?
Tabii Bayraktar TB2 şu anda bütün dünyada kendi sınıfının en meşhur SİHA'sı, hatta dünyanın en meşhur SİHA'sı diyebilirim. Çok konuşuluyor. En fazla talebi o görüyor. Çünkü şöyle düşünün, aslında ufak sınıftaki dronlardan her zaman sayıca çok daha fazla oluyor. Türk Silahlı Kuvvetleri de biz üretmiyoruz ama başka kurumlar üretiyor. İşte Aselsan, Altınay. Ufak dronlar yüzlerce hatta binlerce oluyor ufak sınıftakilerden. Büyüdükçe sayı azalıyor. Yani Akıncı'nın da sayısı hep Bayraktar TB2'den daha az olacak. Daha büyük bir sınıf var ama SİHA olarak kullanılmıyor. Biraz daha keşif platformu dünyada. Onun sayısı çok çok daha az. Düşünün ki yani belki 10 tane bütün dünyadaki toplam sayısı. Dolayısıyla biraz daha ufak sınıflar özellikle muharebedeki etkinliği nedeniyle, kullanım kolaylığı nedeniyle, çok hızlı adapte edilebilmesi nedeniyle daha çok tercih ediliyor. Yani şöyle de düşünebilirsiniz. Şimdi bu hava aracı piste çıktı, ufacık bir çakıl taşı lastiğini patlattı, işte bir kaza kırım geçirdi diyelim ki. Aracın maliyeti çok önemli burada. Ufak araç olsa da büyük araç olsa da ikisi de kaza kırım geçilebiliyor, değil mi?
Doğru.
Düşünün. Bu durumda bu maliyet etkin olması da evet.
Bir de muharebe alanından herhalde onu taşınıp tekrar yani tamir edilmesi vesaire bunların da maliyetini düşürüyor herhalde küçüldükçe.
Elbette yani Bayraktar TB2 650-700 kiloluk bir platform. Çok daha kolay paketleniyor. Çok daha kolay adapte edilebiliyor. Bakımı, tamiri, her şeyi çok çok daha kolay. Akıncı çok daha komplike bir platform. Yani 100'den fazla bilgisayar var. Bütün bu bilgisayarları biz tasarlıyoruz ama düşünün ki içinde işte iki tane motoru var. Her bir ayrı ayrı sistemleri var. Çok daha fazla yedekli. Dolayısıyla çok daha kompleks bir platform. Kızılelma da mesela çok daha kompleks bir platform. Bayraktar TB2'ye göre.
Ticari sır değilse bugüne kadar kaç tane satıldı yurt dışına TB2'lerden?
Tam sayıyı ezberimde değil. Yani ben biraz daha hava aracı geliştirme tarafında olduğundan biz
Ortalama aralık verebilirsiniz belki.
tam emin değilim. Şimdi size yanlış bir rakam vermek de istemiyorum ama biz herhalde 400. hava aracını, 400'ün üzerinde hava aracı ürettik. Her yılda 250 araç üretecek kapasitemiz var. Ama henüz tabii bu yıl herhalde o kadar 250 olmayacak. Tam sayıları şimdi çok fazla sayı olduğundan kafamda %100 emin değilim. Akıncı Bu yılın sonuna kadar biz şu ana kadar 12 adet hava aracını teslim ettik. Yine yurt dışı da var. Yurt dışına teslim olacak. Eğitimleri tamamlandı. Azerbaycan var. İşte Pakistan var. Onlar da teslim olacak. Eğitimleri devam ediyor. Azerbaycan'ın bitti. Pakistan'ın eğitimi devam ediyor. O da Silahlı Kuvvetler 12 adet bugüne kadar teslim edildi. Bizim prototip olarak eğitim için kullandığımız hava araçları da var. Bu yılın sonunda herhalde 20. hava aracı bu yıl için üretilmiş olacak.
Lafı açılmışken yurt dışından şu Kanada örneğini bir konuşsak iyi olur galiba. Şimdi sevgili izleyiciler, Kanadalılar Azerbaycan Savaşı sırasında SİHA'ların ihtiyaç duyduğu kameraları vermeyeceklerini, Türkiye'ye ambargo uygulayacaklarını açıklamışlardı. Fakat kaderin cilvesidir ki Kanadalılar şimdi kendi aralarında Bayraktar almak için ve Ukrayna'ya göndermek için para mı topluyorlarmış? Ne olmuş orada?
Tabii Azerbaycan Karabağ Muharebesi sırasında aynen söylediğiniz gibi kullandığımız kameralardan bir tanesi bizim Kanada'dan. Tabii kullanıcının tercihine göre bunlar takılıyor. İşte Aselsan'ın da ürettiği bir yerli kameramız vardı. O güne kadar pek tercih edilmemişti. Azerbaycan Muharebesi sırasında ambargo koyduklarını açıkladılar. Aslında böyle ambargoları biz hep yaşıyorduk. Biliyorsunuz Türkiye'nin SİHA üretme serüveninde de benzer bir durum söz konusu. İyi ki ambargolar olmuş ki biz SİHA'ları üretebildik. Yoksa belki yurt dışından gelecek olsa bu kadar rağbet görmeyecekti bu teknoloji. Yine işte orada da benzer bir durum var. Biraz işte, yani düşünecek olduğunuzda şuna benzetebilirsiniz. Lüks bir arabayla biraz daha az lüks bir arabanın kıyaslaması gibi arasındaki fark ama şimdi lüks araba olduğu zaman herkes o lüks arabayı tercih ediyor. O yani aynı işi gören kamera olduğunda söz konusu. Aynı işi gören, ya çözünürlüğü aynı aşağı yukarı, fark yok ama işte biraz daha bazı özellikleri fonksiyon olarak bir fark yok.
Çözünürlüğü biraz daha düşük ama.
Ama daha işte kaliteli görüntü işleme kabiliyetlerine sahip bazı kameraları, bir kamera değil içinde birçok kamera var ama tak çıkar bir sistem. Kanada ambargo koyduğunu açıkladı. Biz de dedik ki tamam, biz de yerli kamerayla zaten hazırdı. Entegrasyonunda da aşağı yukarı tamamlamıştık. Yani daha önce başlamıştık. Çünkü böyle şeyleri hep zaten öngörüyoruz olabileceğini. Ona göre hazırlığımız hep oluyor. Bu sefer Aselsan kamerası kullanılmaya başlandı. Ben tabii o dönemde basında şöyle şeyler gördük. Böyle Kanada'nın ambargosuna adeta sevinen yerli basından bazı kesimleri gördük. Ben de şöyle bir Sosyal medyadan bir mesajla beyanatta bulundum. Yine tabii Başkan Bargalor olduğunda da üzerinde tepinenleri Türkiye'den görmüştük ama kamerada söylenince, özellikle Kanada ön plana çıkınca şunu söyledim. Biz şu anda işte SİHA'larımızı zaten bütün uçuş bilgisayarlarından elektronik yazılımına her şeyini kendimiz tasarlayıp üretiyoruz. Bunun yanında Roketsan akıllı mühimmatlarını üretiyor ki bunları da asla vermezlerdi. Yerli kameramız da var. Bunu da entegre etmeye birkaç sene önce başlamıştık. Kullanıcı da zaten artık onu tercih edecektir. Yerli kamerayla beraber veririz, öyle uçar. Yani uçak aynı uçak, mühimmat aynı mühimmat, kamera birazcık farklı. Ama vuracağı hedefler de aşağı yukarı aynı hedefler. Yani dolayısıyla bu zincirde değişen bir şey olmayacak. Bizim için çok bir şey değişmeyecek. SİHA'larımız açısından uçmama, görev yapmama durumu oluşmayacak. Ama şayet yarın Kanada'nın acil bir SİHA ihtiyacı olacak olursa onlar için biz SİHA vermeyecek olursak bir problem olabilir. Çünkü Kanada'nın kendi SİHA'sı yok. Başka başka havacılık teknolojilerinde ekipmanları var ama SİHA'sı yok. Bu problem olabilir dedik. Bu mesajı ben yayınladıktan yaklaşık bir yıl sonra Kanada halkı Bayraktar TB2 SİHA almak üzere halkı bağış toplamaya başladı. İşte Ukrayna'ya verilmek üzere. İşte bu da kaderin cilvesi. Yani o mesajı söylediğimizde belki yine birileri belki alaya almışlardı, hafife almışlardı.